G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın son işlem gününde piyasaları incelediğimizde öncelikle petrol fiyatlarından, piyasalarda endişeye neden olan petrol fiyatlarındaki gelişmelerden başlayacak olursak, burada Amerika'daki Kuzey Dakota'nın Enbridge tesisinde e, depolama tanklarında çıkan yangın nedeniyle üretimde aksaklık e, endişesinin petrol fiyatlarında günün başlangıcında tepki alımlarına neden olduğunu görmüştük. Fakat bu görünümün kısa sürdüğünü ifade edebiliriz. Bunun fiyatlanması, bu gelişmenin fiyatlanmasının ardından tekrar arzın e, artmaya devam etmesiyle ilgili genel görünüm, aşağı yönlü görünümün hala sürdüğünü ifade edebiliriz. Özellikle burada son gelişmelerden devam edecek olursak, geçtiğimiz hafta Libya'nın en büyük petrol ihracatı yapan terminalinde de bir yangın çıktığını belirtmiştik. Bu yangının da söndürüldüğüne ilişkin haberler de basına yansıdı. Bununla birlikte de tekrar aşağı yönlü hareketlerin destek kazandığını ifade edebiliriz. Burada ham petrol fiyatının son gelişmelerine de bakacak olursak güncel fiyatın elli üç altmış altı seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve incelediğimizde burada elli beş on seviyesi altında teknik olarak aşağı yönlü beklentilerinde hala güncelliğini korumakta olduğunu ifade edebiliriz ki üretimle ilgili diğer bir gelişmede Rusya'nın Aralık ayındaki Aralık ayına ilişkin petrol üretim rakamları oldu. Burada bir önceki aya göre yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz Aralık ayında ve on nokta altmış yedi milyon varillik günlük bir üretim gerçekleştiğini de ifade edebiliriz. Asya piyasalarına bakacak olursak burada Çin'de önceki gün açıklanan P M I rakamlarına baktığımızda on sekiz ayın en düşük imalat aktivitesinin gerçekleştiğini görmüştük. Hatırlarsak burada daha önce Çin'le ilgili olumsuz gelişmelerde teşvik beklentisinin ön plana çıktığını belirtiyorduk. Burada özellikle enflasyonun da baskılanmasıyla birlikte bu teşvik politikasının uygulanması gereksinimi daha da artmış durumda ve bununla birlikte de e, Hong Kong endeksinde, bugün tatil olmayan Hong Kong endeksinde yükselişlerin ön plana çıktığını teşvik beklentileriyle birlikte gördük. Diğer yandan Çin'le ilgili bir ayrıntı da burada bir gayrimenkul şirketinin elli milyon dolarlık kredi borcunu ödeyemeyerek temerrüde düşmüş olmasıydı. Bunun da önümüzdeki süreçte etki, olası etkilerini gözlemlemeye devam edeceğiz. Ee, Bunun yanında dolar yen endeksine bakacak, dolar yen paritesine bakacak olursak da burada e, dolar endeksindeki sert yükselişle birlikte e, burada da yükselişlerin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Şu anki güncel seviyeye baktığımızda yüz yirmi kırk dört seviyesinde olduğunu görüyoruz paritenin. Burada da yüz on dokuz yetmiş seviyesi üzerinde kalındığı müddetçe şu an için yükseliş beklentilerinin korunmakta olduğunu ifade edebiliriz.
Japonya ile ilgili diğer bir gelişme de Başkan Kuroda'nın, Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın sabah, e, verdiği, bu sabah saatlerinde verdiği bir röportajda bankanın hala, e, etkili araçları olduğunu ve enflasyon hedefinin yakalanması için de parasal genişlemenin artırılabileceğini ifade etti. E, bunun yanında Japonya Merkez Bankası'nın Nisan ayında başlayacak mali yılda, yeni mali yılda yüzde iki enflasyon hedefine ulaşma taahhütünde hala ısrarla sürdürmekte olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'ya geçecek olursak burada da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin açıklamalarının etkili olduğunu gördük. Bir Alman ekonomi gazetesine verdiği röportajda Draghi, Merkez Bankası'nın görevini yetir-, yerine getirmesine yönelik risklerin bir altı ay önceki döneme göre daha da risklerin yükseldiğini ifade etti bununla ilgili. Bu gelişme sonrasında ilk eleştiri Almanya'dan geldi. Merkel'in parti üyesinden gelen açıklamaları takip ettik. Parlamento Grup Başkan Yardımcısı olan Fuchs, burada zorunlu ülkelerin tahvil, sorunlu ülke tahvillerinin E C B tarafından alınması, alınmaması gerektiğini ifade etti. Çünkü bunun e, gerekli reform e, baskısını engelleyebileceği, ortadan kaldırılabileceği düşüncesiyle birlikte, e, bunun gerçekleştirilmemesi gerektiğini savundu. Aynı yan-, e, zamanda bu Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann'ın, e, bu yöndeki, bu paraleldeki görüşleri de tekrar hatırlatıldı ve bununla birlikte de yirmi iki Ocak E C B toplantısında bu konuda sert tartışmalar yaratılabileceğiyle ilgili de, e, açıklamalar gerçekleşmiş oldu. Avrupa'daki veri takvimine baktığımızda burada imalat aktivitesine ilişkin P M I rakamlarını takip ettik. İspanya'da Aralık imalat aktivitesi elli üç nokta sekiz ile beklentinin altında gerçekleşti. Fransa'da da benzer bir, e, görünüm karşımıza çıktı ve son dört ayın en sert gerilemesinin yaşandığını gördük. İtalya'ya baktığımızda burada da son on dokuz, on dokuz ayın en kötü performansının gösterildiğini ifade edebiliriz. Burada, e, pozitif gelişmenin Almanya'da yaşandığını görüyoruz. Aralık ayı imalat P M I rakamı tekrardan daralma eşiği olan ellinin üstüne çıktı. elli bir nokta iki ile sonuçlandı veri. Bölgesel bazda incelediğimizde ise Euro bölgesi imalat sektörü P M I rakamının elli nokta altı ile önceki aya göre iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. Ancak beklentinin altında bir rakamla karşılaştığımızda söylemekte fayda var. P M I verileri sonrasında Avrupa borsalarının pozitif başladığı günde satış bölgesine tekrar geçtiğinde ifade edebiliriz. Avrupa'nın diğer büyük ekonomisi olan İngiltere'de de imalat P M I rakamının elli iki nokta beş ile beklentinin altında kaldığını ifade edebiliriz. Tüketici kredi-, kredilerinde de son on yılın en hızlı artışını göstermesine rağmen verilerin imalat aktivitesi rakamının daha ön plana çıktığını görüyoruz burada. Sterlin sert değer kayıplarına yol açılmış durumda ve bununla birlikte sterlin dolar paritesi de son bir buçuk yılın en düşük seviyesine kadar gerilemiş oldu ve pariteye de baktığımızda burada bir elli beş sıfır beş seviyesinin altında düşüş baskılarının hala korunmakta olduğunu ifade edebiliriz. Euro dolara da baktığımızda bu gelişmeler ışığında bir yirmi doksan beş seviyesinin altında teknik olarak aşağı yönlü baskıların güncelliğini koruduğunu görmekteyiz. Burada yurt içi piyasalara dönecek olursak, Türkiye'de H S B C imalat P M I rakamının açıklandığını gördük. Aralık ayına ilişkin verilerde elli bir nokta dört rakamının karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu önceki rakama göre daha düşük bir gelişmeyi bizim karşımıza çıkardı. Fabrika çıkışları, yeni siparişler ve satın alma faaliyet, faaliyetlerindeki artışın zayıfladığı belirtildi raporda. İş yaratma hızı ön plana çıkıyor. Son üç yılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Burada enflasyonlara ba-, enflasyon beklentilerine baktığımızda son on dokuz ayın en düşük seviyesinde ölçüldüğü belirtiliyor raporda. Bunun da TÜFE rakamlarına yansıyacağı ile ilgili önemli bir açıklama gerçekleşmiş durumda. BIST yüz endeksine baktığımızda günün ilk seansının kapanışında seksen beş bin iki yüz doksan sekiz puanı görüyoruz. yüzde sıfır nokta elliye yakın bir düşüş söz konusu. Dolar Türk lirasına baktığımızda iki otuz beş yirmi yedide yaklaşık yüzde bire yaklaştı yükselişler burada. Burada da incelediğimizde teknik olarak iki otuz üç kırk seviyesi üzerinde yükseliş beklentilerinin korunduğunu ifade edebiliriz. Euro Türk lirasında iki seksen üç elli yedi seviyesinin şu anda güncel rakam olduğunu ifade edebiliriz. Bunun yanında dolar endeksine baktığımızda günün başlangıcında yeni bir rekorla başlangıç gerçekleştirdiğini gördük. Dolar endeksinin son yılların en yüksek seviyelerine çıktı. doksan bir seviyesini gören gün içinde dolar endeksinin doksan nokta altmış seviyesi üzerinde bu tutumunu koruması beklenmektedir. Burada altın fiyatına da kısaca göz atacak olursak bin yüz yetmiş dokuz ile bin yüz seksen sekiz aralığında sıkışık bir hareket alanında, e, güncelliğini koruduğunu görüyoruz altın fiyatının. Bu banttan, bu hareket alanından çıkışı da, e, yön belirleme konusunda, e, etkili olabilir. Gümüş fiyatında da benzer bir hareket alanı söz konusu. on beş elli ve on altı seviyeler arasında bir bant hareketi mevcut. Buradan çıkış hareketi gerçekleşmesi durumunda da yön konusunda belirleyici olabileceğini ifade edebiliriz. Haftanın son iş gününde gün ortasına kadarki etkili başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.